Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Videoyu çektiğimde arkadaşlar bir sıkıntı oldu seste ve sesi sonradan ekliyorum. O yüzden e, videoyu sonradan seslendiriyorum. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere son olan malum olaylardan dolayı e, ben sıfırdan zengin olma serisini başlattım. Ve hemen e, bir oda bulmuşum. bir K iki bin yirmi takvim dağıtım diye hemen o odaya gittim arkadaşlar. Orada bekledim. Adam eşyaları vermesini. E, şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Bir, bir buçuk aydır falan yoktum. Oyuna girmiyordum. Bir buçuk, iki ay oldu hatta. İki aydır falan hiç oyuna falan girmiyordum arkadaşlar. E, ve sonra arkadaşlar bu çarı, adam mesela burada üç, üç tane item verdi bir şey. Bu çarı e, Ahmet'le beraber açmıştık Smoke diye vardı. Çarın içinde arkadaşlar sadece yüz elli marul, ay yüz seksen marul ve bir iki tane işte bedava eşya vardı arkadaşlar. Burada soruyorum adama bir daha alabiliyor muyuz diye. Adam evet deyince ben hemen yeniden girip arkadaşlar bir daha alıyorum şeyi, beleş eşyayı. E, şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Sıfırdan zengin olmaya çalışacağız ve bu eş, e, bu kazandığım, geliştikçe kazandığım nadireleri arkadaşlar sizlere hediye edeceğim çekilişte. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Benim için çok önemli. Siz abone oldukça ben daha çok destek alıyorum ve e, yani video çekme isteği geliyor. Evet arkadaşlar, e, bu serimiz sürekli gelecek. Şimdi burada da şey yaptım. E, neydi onun adı? Adam bekledim hemen hızlıca. Adamdan e, eşya, eşyaları aldım arkadaşlar. Gene üç tane eşya. E, şöyle anlatayım arkadaşlar. Ama bu videoda ilk başta arkadaşlar bu e, odadan şimdi bir tane daha alacağım şeyi. Eşya alacağım üç tane. Sonra arkadaşlar başka adamların yanına giderek adamlardan eşya isteyeceğim. Çok zengin adamlardan. E, bir mesaj hazırladım kendimce. İşte merhaba arkadaşlar. Ay merhaba abi. İşte e, sıfırdan para yatırmadan oyuna gelişmeye falan çalışıyorum. Bana destek olabilirsen çok sevinirim. Bir, bir mesaj hazırlayacağım arkadaşlar biraz sonra. Ve o mesajı her e, pro'nun yanına giderek yazmaya çalışacağım. Bakalım pek vereceklerini sanmıyorum. Çünkü Habbo bayağı <laughs> değişmiş arkadaşlar. O yüzden e, şimdi arkadaşlar istiyorsanız ben hemen bir iki saniyeyle şey yapayım. Hızlandırayım burayı. E, evet arkadaşlar. Şimdi e, pro'ların yanına gitme vakti geldi arkadaşlar. Şimdi buradan ben takas odalarından e, eksi birin takas odasına giriyorum arkadaşlar. Hemen girelim. beş yüz bin kredi e, odası. Eksi bin odası. Burada arkadaşlar zenginler vardı. E, mesajım belli zaten arkadaşlar. Abi işte E, o para yatırmadan oyuna gelişmeye çalışıyorum. E, gereksiz eşyam varsa verir misin diyeceğim arkadaşlar. E, tabii sizin zamanınız önemli için ben gene burayı hızlandıracağım. Siz hızlandırmış bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. E, hatta biraz sonra, yani şimdi hızlandırmaya başlayayım arkadaşlar. İyi seyirler. E, evet arkadaşlar. E, vallahi çok şaşırdım gerçekten. Habbo o kadar değişti arkadaşlar artık. on beş kişinin arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size, on beş kişi falan olsa on dördü arkadaşlar cevap bile vermedi. O kadar. Yani insanlar artık cevap verme e, tenhinde bile bulunmuyor. Yani adamlar cevap vermiyor sorduğum soruya. Yani hayır diyemiyorlar arkadaşlar. Çok garibime gitti. Sadece bir kişi e, hayır dedi. Diğer hepsi cevap bile vermedi. Çok şaşırdım ama e, şimdi arkadaşlar baktım millet vermiyor. Artık kendi marullarım ve e, topladığım eşyalarla bir şeyler yapmaya çalışacaktım. E, şey diye düşündüm arkadaşlar. on bir tane itemim vardı saydım. on bir itemi, yani envanter kasmak isteyenlere on bir item bir C'ye satılır veya yüz elli marul bir C'ye satılır dedim arkadaşlar. E, ben burada videoyu kesiyorum. Bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, kullanıcı e, alacak kişi. Bu da diyor ki işte C'mi unutmuştum. Diğer hesaba geçirmiştim diyor. O yüzden arkadaşlar gene olmuyor. Ve sonunda arkadaşlar bir takasa yapabiliyoruz. Bu takas bayağı karlı oldu arkadaşlar. Şimdi yapacağımız takas. Gene ben spamlıyorum aynı şekilde. yüz elli marula bir C'ye satılır eşya, on bir eşya. Efe bende diye bir adamla arkadaşlar takas yapıyoruz. Bu takasla arkadaşlar adamdan bonsai ağacı ve dondurma e, standı alıyorum. Bence çok karlı. Hayatta kalma e, sırt çantası bende yoktu. İki tane arkadaşlar bir adam vermişti bana. E, bedava eşya istediğimde onu video alamamışım. Durdurmayı unuttuğum için. Sesi de öyle olmuştu arkadaşlar. Arkadan sonra ekliyorum. Bayağı karlı bir takas yaptık arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani bonsai çok rahat bence bir C'den satılır. Dondurma standı bence bir C'den satılır. Yani çok rahat iki C'ye yaptık arkadaşlar. Hatta orta üç D bonsai ağacının.
E, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Artı otuz like bekliyorum arkadaşlar videoya. Artı otuz like geldiği anda diğer bölüme gelecektir arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu bana çok büyük destek veriyor. Çok büyük motivasyon veriyor arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Geri döndüm sayılabilir. Bunu da geliştireceğim ve sizlere çekiliş yapacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.